Bir helallik alıp ardından inşallah namazımızı kılacağız kısa bir duayla. Saygıdeğer cemaatim, Mustafa Varlı şehidimize dünyevi ve uhrevi haklarınızı lütfen helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Yüce Rabbim yaptığınız bu helallığı dergâh izzetinde kabul eylesin. Mustafa Dağlı kardeşimizi ve bütün şehitlerimizin makamlarını yüce eylesin. Başta şehitlerin piri Hazreti Hamza Efendimiz olmak üzere peygamberlerle, şehitlerle bütün şehitlerimizi haşr-ı cem eylesin. Geride kalanlarına sabırlar ihsan eylesin. Şehitlerimizin yakınları başta olmak üzere aziz milletimizin başı sağ olsun. Değerli kardeşlerim, cenaze namazını tarif ediyorum. İnşallah cenaze namazını tarif ettikten sonra birlikte cenaze namazımızı kılacağız. Bildiğiniz gibi cenaze namazı 4 tekbir ile kılınıyor. Birinci tekbirde Subhaneke ve Celle Senâüke ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirde salli ve barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha-i Şerifi cenaze duası niyetini okuyor. Dördüncüde inşallah birlikte selam vereceğiz. Birlikte niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için selavata, meyyit için duaya, dört tekbirle uyduk hazırda olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme gfir hayyina ve meyyitina ve gaibina ve şehidina. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm. Allah rızası için, bütün şehitlerimizin ruhları için, ölmüşlerimizin ruhları için El Fatiha. Şehidimizin makamı yüce olsun. Allah bütün ölmüşlerimize, şehitlerimize rahmet eylesin. Geride kalanlara sabırlar ihsan eylesin.